Nemeçek, Boka ve Pastor kardeşler okumayı seven hemen her çocuğa ilham veren Pal Sokağı çetesinin kahramanları. Dünya klasiği olan Pal Sokağı Çocukları Ankara tiyatro severleri bekliyor sayın seyirciler. Serra Canbay tarafından oyunlaştırılan eser Akün sahnesinde izleyiciyle buluştu.
Pal Sokağı Çocukları kim bilir kaç çocuğa okumayı sevdirdi. Bir o kadarına da ilham verdi. Macaristan'dan çıktı, dünyaya yayıldı. Klasiklerin arasına girdi ve şimdi de tiyatro sahnesinde. Macar yazar Ferenc Molnar'ın ölümsüz eseri Pal Sokağı Çocukları Serra Canbay tarafından oyunlaştırıldı. Yönetmenliğini Ebru Kara'nın yaptığı oyunun ilk gösterimi de Ankara Devlet Tiyatrosu Akün sahnesinde yapıldı.
Nemeçek kahramanımız Nemeçek tiradını atarken herkes gibi ben de ağladım. <laughs> Çok seviyorum Nemeçek'i. Nemeçek bize birçok şey söylüyor aslında. Çocuk ama bize büyüklerin dünyasına ilişkin de birçok mesaj veriyor.
7 haftadır provalardayız. 7. haftanın sonunda bugün 11 Mart'ta saat 11'de Akün'de Ankara'da seyirciyle buluştuk. Tepki iyi, çok mutluyuz. Zaten hani son kararı her zaman seyirci verir. Biz de çok güzel tepkiler aldık bugün. O yüzden böyle çok <laughs> heyecanlıyız.
Hikaye okuyan hemen her çocuğun zihninde yer etmiştir ama hafızanızı tazeleyelim. Binalarla kuşatılmış arsa için birbirleriyle amansız bir mücadeleye giren iki çocuk çetesi vardır. Pal Sokağı Çocukları ve Kırmızı Gömlekliler. Tek istedikleri arsada özgürce oyun oynayabilmektir. Nemecek, Boka, Feriaç, Pastor kardeşler ve diğerleri. Hafızalarda yer eden ölümsüz karakterler arsalarını canları pahasına korumayı göze almışlardır. Aslında küçük oldukları için haberleri yoktur ama o arsa onlar için vatandır.
Ve ne pahasına olursa olsun hayatımızı koruyacağız vatanımızı!
Ya aslında bu bir çocuk romanı ama büyüklerin çok feyz alması gereken bir roman.
Macaristan'dan çıkıp tüm dünyaya ulaşan, hayal etmeyi unutmayan özgür ruhların hikayesi izleyenleri bir kez daha o çocukluk günlerine götürecek.